Nadir toprak elementleri periyodik tablonun lantanitler grubuna ait 17 elementten oluşur. Bu elementler arasında neodimyum, praseodimyum ve disprosiyum gibi elementler özellikle modern teknolojilerde kritik öneme sahiptir. Neodimyum güçlü mıknatısların üretiminde kullanılır ve bu mıknatıslar elektrikli araçların motorlarında, rüzgar türbinlerinde ve tıbbi cihazlarda önemli bir rol oynar. Praseodimyum ise neodimyum ile alaşım yapılarak daha güçlü ve ısıl kararlılığı yüksek mıknatıslar elde edilmesini sağlar. Disprosiyum ise bu mıknatısların yüksek sıcaklıklarda performansını arttırarak özellikle elektrikli araçların motorlarında verimliliği arttırır. Bu elementler küçük miktarlarda kullanılsalar da işlevsel açıdan vazgeçilmezdirler. Örneğin bir elektrikli aracın motorunda kullanılan mıknatısların sadece %1'ini oluştursalar da aracın performansını doğrudan etkilerler. Dünyada nadir toprak elementlerinin büyük çoğunluğu Çin tarafından üretilmektedir. Çin, dünya üretiminin yaklaşık %60, %70'ini elinde bulunduruyor. Diğer üretici ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya ve Rusya yer alır. Ancak bu ülkelerin üretim kapasiteleri sınırlıdır ve küresel talebi karşılamakta yetersiz kalmaktadır. Türkiye, nadir toprak elementleri açısından zengin bir potansiyele sahiptir. Ülkemizde Eskişehir ve Kütahya illerinde bastnaisite adı verilen nadir toprak elementleri içeren minerallerin bulunduğu yataklar mevcuttur. Bu yataklar özellikle neodimyum ve praseodimyum açısından zengindir. Ancak bu potansiyelin ekonomik olarak değerlendirilmesi için teknolojik altyapı ve yatırım gerekmektedir. Son yıllarda Türkiye'nin nadir toprak elementleri üretimi konusunda çeşitli girişimler ve araştırmalar yapılmaktadır. Bu projeler Türkiye'nin nadir toprak elementleri üretiminde önemli bir adım olabilir. Nadir toprak elementlerinin çıkarılması ve işlenmesi çevresel açıdan zorluklar yaratabilir. Bu süreçler asitli atıklar, radyoaktif yan ürünler ve toprak kirliliği gibi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle sürdürülebilir madencilik tekniklerinin geliştirilmesi ve çevresel etkilerin minimize edilmesi önemlidir. Ekonomik açıdan ise nadir toprak elementlerinin işlenmesi yüksek maliyetli bir süreçtir. Bu nedenle Türkiye'nin bu alandaki yatırımlarının uzun vadeli ve stratejik bir planlama ile yapılması gerekmektedir.
Özetle nadir toprak elementleri modern dünyamızın gizli kahramanlarıdır. Elektrikli araçlardan telefonumuza kadar hayatımızın her alanında onların etkisini hissediyoruz. Eğer teknoloji ve bilim meraklısıysanız bu elementlerin gelecekteki önemini takip etmek çok heyecan verici olacaktır.